Bir de halin çeşitleri var. Hal müfret, kelime. Evet, bakın buradaki müfretten kasıt kelime. Yani tekil anlamda değil, tesniye de cemi de olarak gelse kelime şeklinde geldiği için o müfrettir. Veya cümle ya da şibe cümle şeklinde gelebilir. Müfret hal. Müfret cümle, şibih cümle. Müfret hal, fail ya da mef'ulü bih veya her ikisinin durumunu bilen nekre kelime olup i'rab bakımından mansuptur. Yukarıdaki söyledik. Müfret hal ile sahibul hal arasında nicelik, yani müfretlik, tesniyelik, cemilik ve cinsiyet, müzekker müennes bakımından uyum bulunur. Evet. Yani burada arkadaşlar Ahmet ve Halit değil, kellemu değil, kelleme olacak. Mazi bir fiil. Kellemet kim? Fatımetu veya Fatımetu Hadicete. Hatice ile Fatma Hatice ile konuştu. O zaman vakıfeni değil vakıfeteyni şeklinde olur. Buradaki yani süt değil de arkadaşlar müennes bir kelime olsaydı barideten olur. Burada muallim değil de muallimetu bayan olsaydı o zaman müsriaten. Yani hal sahibul hal müzekker olduğu için müzekker gelir. Müennes olsa hal de müennes gelir. Müfred olduğu zaman müfred, tesniye olduğu zaman tesniye, cemi olursa cemi olarak gelir. Evet, burada cemi olarak örnek vermemiş ama mesela evet Cae geldi, et-tullabu öğrenciler geldi. Ne olduğu halde geldiler mesela arkadaşlar? Mesrurin. Cae geldi kim? Et-tullab öğrenciler. Neden geldi öğrenciler? Şöyle yapalım. Minel müsabakati. Müsabakati yarışmadan. Ne olarak geldiler arkadaşlar? Mesrurin. Evet, mesrur sevinçli. Öğrencilerin gelme işlemini yaparken hangi halde? Sevinçli halde. O zaman cemi müzekker salim, pardon, daha doğrusu cemi olduğu için, cemi teksir de olsa cemidir. Onun hali ne olarak geliyor arkadaşlar? Cemi sigasına geliyor. Burası cemi teksir olduğu için bu ilde cemi teksir öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani cemi ise cemi gelmesi yeterlidir arkadaşlar. Cemi geldiği için ister cemi yani tullab değil de caet talibun şeklinde de gelse fark etmez. Mesrurin arkadaşlar. O da nasb alameti y ile cemi olarak gelmiştir. Yani hem müzekker gelecektir. Sahibul hal müzekker olduğu için hem de cemi gelecektir. Sahibul hal cemi olduğu için. Peki.
Dikkat demiş, müfret lafızdan kastedilen şey cümle ya da şibih cümle olmayan demektir. Buna göre halin tesniye ya da çoğul sigasına gelmiş olması onun müfret olmaktan çıkarmadığı gibi tamlama şeklinde gelmesi de onun müfretlik vasfını kaybetmez. Evet, tamlama şeklinde de gelse muzafın ileyh hal olamaz. O zaten muzaf ileyhtir. Muzaf kelime gelir hal olarak. Örneklere bakalım. Raca'a döndü. El kaidu komutan ne olarak? Mansuren, muzaffer olarak döndü. Dönme işlemini hangi halde yaptı? Muzaffer, zaferle döndü yani. Savaş kazanmış, zaferle döndü. Ra'eytü ben gördüm kimi? Aişete, Ayşe'yi bakiyeten ne halde gördüm? Ağlar bir halde gördüm. Ayşe müennestir. Halde müennes geliyor ve marifedir özel isim olduğu için. O yüzden halde arkadaşlar dolayısıyla kelime marif olduğu için hal ögesi oluyor. Ayşe'yi ağlarken, ağlar vaziyette, ağlar halde gördüm. Celestü ben oturdum. Ene ben ve ehi, yani ben ve kardeşim oturduk. Aslında celesna kelimesini celestü ene ve ehi diyor. Nerede? Fil mat'am lokantada. Nasıl? Mütekabilleyn karşılıklı. Tekabele yetekabelu tekabeleten mütekabil, evet mütekabilani nasb hali mütekabilleyni tesniye olduğu için nasb alameti ye ile gelmiş. Eşrabu içiyorum eşyaya çayı vel kahvede çay ve kahve ne olduğu halde sahineyn sıcakken. Evet, her ikisi de mef'ulü bihtir. Çay eşrabu fiiline mef'ulü bis sarifet ile nasb olmuş. Kahve mef'ulü bis sarifet ile nasb olmuştu. Veya vav atıf kahve çay üzerine matuf da diyebiliriz. Eşrabu fiilinin faili tahtında enedir. Vermiş olduğu sahineyn kelimesi cümlenin hal ögesidir. Sahibul hal kimin halidir arkadaşlar? Çay ve kahvenin halini. Dolayısıyla sahineyn haldir, tesniyedir. Nasb alameti y ile gelmiştir. Raca döndü el cunud cündiyün asker, cünud askerler dediğimiz yani ordu da diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani askerler, ordu veya askerler. Çünkü askerlerin bir araya gelmesiyle ordu oluşuyor. Minel ma'raketi, ma'reke böyle küçük savaş, savaştan. Ne olarak? Muntasirin. Evet, muntasirin. Askerler ne haldeyken arkadaşlar? Zafer kazanmış bir halde. Muntasirin. Evet. Hal ögesidir. Sahibul hal cemi olduğu için halde cemi olarak gelmiştir. Sahibul hal müzekker olduğu için hal müzekker gelmiştir. Cem müzekker salim olduğu için nasb alameti y'dir. Şahettü ben izledim et-talibat kız öğrencileri. Onlar ne haldeyken saidat. Şimdi izleme işini ben yapıyorum.
Ben izledim. Ama eğer saidatin cemi olarak geliyorsa bu benim halimi değil, kız öğrencilerin halini söylüyor. Eğer mesela saiden diye tekil getirseydi o zaman ben öğrencileri mutlu bir halde izledim. Yani ben mutluyken onları izledim. Benim halim olur. Ama saidatin getiriliyorsa ben öğrencileri onlar mutlu bir haldeyken izledim. Onların halini sahibul hal et talibat şahede fiilin mef'ulü bis saridir. Cemi müennes salim olduğu için nasb alameti esredir. Cemi müennes salim yapısındaki kelimeler nasb ve cer alametini esre ile alır. Asla talibate olmaz. Asla. Saidatin de sahibul hal cem müennes salim olduğu için o da cem müennes olarak geliyor ve nasb alameti de onun da esredir arkadaşlar. Cae geldi Ahmedur. Nasıl geldi? Bakın isim tamlaması şeklinde. Rakibe hisan. Ata binmiş bir halde. Rakip binici demek. Ata binmiş bir halde. At binici iken veya at sırtında geldi. Rakip kelimesi kimin halini veriyor? Ahmet olan failin bize halini gösteriyor. Ve Ahmet müzekker olduğu için rakip müzekker geliyor. Ahmet sayı bakımından müfret olduğu için rakip de müfret olarak geliyor. Talibane olsa iki öğrenci o zaman rakibeyni şeklinde diyeceğiz. Tabii ki isim tamlamasında muzaf olursa rakibey hisanin, ikisi bir ata binmiş halde. Rakibey. Evet, veya cemi kırık çoğul rukkabel hisan. Evet, rukkab ata binmiş. Peki haldir, nasb alameti fethadır. Saka. Şimdi saka arkadaşlar normalde sürme anlamı var. Kullanma anlamı var. Bir de hani sevk etme diyoruz ya, bir yerden bir yere sevk etme, taşıma, nakletme. Ayağı da mesela sakun kelimesine bacak demiştir. Niçin? İnsanoğlu bir yerden bir yere giderken, yani bir yerden bir yere yürüyerek nakloluyor, gidiyor değil mi? Sevk ediyor kendisini. O yüzden Arapçada bacağa sakun kelimesini söylemişler. Sakun. Sakada sevk etme. İşte şoför arabayı kullanıp sürdüğü için saik kelimesi demişler. İsmi fail. Saik, şoför, sürücü. Yine nakletme, sevk etme anlamı var. Eşşurtî polis el mütteheme. Müttehem. Evet. Töhmet kelimesi buradan geliyor arkadaşlar. Töhmet yani suçluyorsun. Zanlıyı, suçluyu sevk etti. Nasıl bir halde? Mükebbelel eyd. Elleri mükebbel kelepçeli demek arkadaşlar. Mükebbele zaten bu şekilde kullanılır. Mükebbelel eyd. Elleri kelepçeli, elleri bağlanmış.
bir halde. Peki kimin halini veriyor? Polisin hali mi? Zanlı suçlunun. Suçlunun hali değil mi? Suçlu arkadaşlar. Dolayısıyla mef'ulü bihin halini bize söylediği için sahibul hal, mef'ulü bih olan müttehemdir. Mükemmel onun haldir. İsim tamlaması şekline geldiği için muzaf muzaf ileyh oluyor. Fetha ile nasb olmuştur. Muzaf el eyd muzafın ileyhtir. Yine her zaman olduğu gibi insan dışındaki varlıklara, yani gayri akil cemi, akılsız varlığın çoğulu olursa bu varlıkların hali de ne olarak gelir? Müfret müennes olarak. Şahettu, ben izledim, en nücume, yıldızları. Ben yıldızları. Mesela burada ben kendi halimi de söyleyebilirim. Nasıl? Müstelkiyen, uzanmış bir halde. Müstelkiyen alel ard, yere uzanmış bir halde. O zaman kimin halini verdim? Ben şuradaki tü olan failin halini verdim. Ben yıldızları yere uzanmış bir halde izledim. Ama mütelelliyeten yıldızların halini veriyor. O yıldızlar ne haldeyken? Mütelelliye parlak, parıldayan, parlak bir haldeyken izledim. Yıldızlar akılsız varlığın çoğuludur. Gayri akil varlıkların cemisidir. Onun hali de müfret müennes olarak gelir. Akılsız varlıkların çoğunun hem sıfatı hem hali müfret müennes mütelelliyeten. Evet, tele'le'e yetele'le'u. Tefaul babından tele'le'e yetele'le'u. Tele'lu'eten, mütelle'li'in, mütelle'li'eten müfret müennesi. Geldik cümle.